Herkese merhabalar. Bu dersimizde örnek biri çözeceğiz. Örnek birde liste içerisindeki tek çift sayıların kaç tane olduğunu bulan ve bu elemanları liste içerisinde ayrı ayrı tutan programı yazınız demiş, demiş bize. Öncelikle kendimiz biz bir tane sayılar dizisi oluşturacağız. Bunu e, içerisinde on on beş tane eleman bulunan bir dizi oluşturabilirsiniz. Ben şimdilik öyle random e, sayılar vereceğim. Şöyle iki, üç, dört, beş verelim. altmış bir diyelim, iki diyelim, üç diyelim. E, siz istediğiniz sayıları burada kendiniz elle verebilirsiniz. E, dört diyelim. Şöyle beş olsun yine. altı. Aynı elemandan da birkaç tane veriyorum ki aynı elemanların da aynı liste içerisinde depolandığını görebilin diye. Eksi beş diyelim. Eksi yedi. Şöyle eksi dokuz olsun. E, sıfır diyelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş diyelim kalanı da. bir, iki, üç, dört, beş diyorum. Şimdi bu sayıları ne yapacağız? Tek çift diye ayıracağız ve e, daha sonra bunların kaç tane olduğunu e, programa söyleyeceğiz. Yani program içerisinde söyleyeceğiz. Öncelikle biz e, şöyle çift liste adında boş bir liste oluşturalım. Çift sayıları bunun içerisine depolayacağız. Tek liste diye bir tane de boş liste oluşturalım ama bu sefer bunu oluştururken şöyle list anahtar kelimesini kullanarak oluşturalım. Yani ha bu şekilde listeyi oluşturmuşsunuz ya da bu şekilde, hiç fark etmez. Önemli olan farklı kullanımları görebilmeniz. Öncelikle ne yapacağım? Sayılar dizisi içerisinde gezineceğim. For sayı in sayılar diyorum. Şimdi ben sayılar listesi içerisindeki elemanları tek tek ne yapacağım? Gezineceğim for döngüsü sayesinde. Yapmam gereken tek şey ne? Sayı eğer sayının ikiye bölümünden kalan sıfırsa ne arkadaşlar? Bu sayıyı e, bizim çift liste içerisinde dahil etmek. Çift liste append diyorum ve e, çift liste içerisinde append ne demek? Ekle demek. Yani sona ekleyecek bu sayıyı. Eğer ki sayı ikiye, ikiye tam bölünmüyorsa o zaman ne yapacak? Tek listeye bu sayıyı ekleyecek. Böylelikle ne olmuş oldu? Biz artık listemizi oluşturmuş olduk. Şimdi geliyorum. Tek sayılar diyorum. Ve buraya tek listeyi koyuyorum. Aynı şeyi çift sayılar için de yapacağım. Şöyle çift sayılar. E, hatta şöyle yapalım. Çift sayılar bilmem bilmem kaç tanedir diyelim. Ve bunu formatlayalım. Eee şöyle yapalım hatta. Şu tek listeyi de buradan kaldıralım. Tek sayılar budur. Ve bu kadar tane şöyle tek sayı bulunmaktadır diyelim. Ve formatladığımızda şuradaki ilk süslü parantezi gelecek olan şey bizim tek sayı tek listemiz ve e, bunun içerisindeki sayı, yani len, tek listenin e, uzun içerisindeki eleman sayısı. Len neydi? Bir dizi içerisindeki eleman sayısını döndüren fonksiyondu. Şimdi gelelim çift liste için de aynısını yapalım. Hatta şöyle yapalım.
Kontrol D diyelim. Buna da çift sayılar deyip bilmem kaç tane çift sayı bulunmaktadır deyip burayı tek liste yerine çift listeye çevirelim. Geliyorum. Ne yapmış olduk? Böylelikle programımızı tanımlamış olduk. Kodumuzu çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi tek sayılar bunlardır diyor. Ve on bir tane tek sayı bulunmaktadır diyor. Çift sayılar bunlardır diyor. Ve sekiz tane çift sayı bulunmaktadır diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani ne yapmış olduk? Bize verilen tek bir listeyi çift ve tek liste diye, e, ikiye ayırmış olduk. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.